Sevgili seyirciler merhaba. Bir İşkolik programına daha hoş geldiniz. Ben Selin Ceylan. Bugünkü konuğumuz Emre Bora Kıztan. Kendisi All Kargo Lojistik Türkiye'de Genel Müdür. Hoş geldiniz Bora Bey.
Hoş bulduk Selin Hanım.
Nasılsınız?
Ee, sağ olun, teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ederiz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii ki. Ee, ben bin dokuz yüz yetmiş sekiz İstanbul doğumlu. İstanbul Kadıköy'de yaşıyorum. Ee, Fenerbahçe'de oturuyorum. Koyu bir Fenerbahçe taraftarıyım. Ee, eğitimimi İstek Acıbadem Lisesi'ni bitirdikten sonra İstanbul Üniversitesi'nde tamamladım. Üniversite hayatıma başlarken de bu sektöre adım attım. bin dokuz yüz doksan altı yılından beri e, bu sektörde yaklaşık yirmi altı yirmi yedi yıldır bu sektörde çalışıyorum. Evliyim, bir kız çocuğum var. E, son beş yıldır da All Cargo Türkiye'nin genel müdürü pozisyonunda çalışmalarıma devam ediyorum.
Çok güzel. Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz Bora Bey.
Teşekkürler.
Peki bu işe nasıl başladınız? Neden bu sektörü tercih ettiniz?
Ee, üniversite zamanında bir işe girme ihtiyacım vardı.
Hı hı.
Ee, çalışmayı seviyordum daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Hatta e, daha lise yıllarında bile e, çalışma hayatının içerisindeydim çeşitli e, sektörlerde. Daha sonra üniversiteye geçerken, üniversiteden sonra ne yapacağımı belirlemek için de çok erken yaşlarda çalışma hayatına girdim. O zamanlar önümde üç T formülü diyordu büyüklerimiz hep. Tekstil, telekomünikasyon ve taşımacılık. Ee, bir akrabam vesilesiyle de bir gümrükleme şirketinde lojistik, yani şimdiki adıyla lojistik, eskiden taşımacılık, gümrükleme, nakliye, e, bu işleri öğrenmeye başladık. Sonra işi ben çok sevdim. Yani İşkolik programımızın da ismi bu zaten.
Hı hı.
Ee, ben şuna inanıyorum. İşi aşkla yaptığınız zaman çalışmak zorunda olmuyorsunuz.
Hı hı.
Ben yirmi yedi senedir çalışıyorum ama hiç çalışıyor gibi değilim. Yani, e, çok keyifli bir iş yapıyoruz. Dünyanın her yerindeki insanla, insanlarla teşki mesai halindesiniz. Her yerde bir tanıdığınız var.
Hı hı.
E, lojistik zaten az çok e, hepimizin bildiği, hayatımızın her alanında olan, herkese dokunan, e, gündelik hayatımızın içindeki her alanda olan, yani suyu da, su, sudan, içtiğimiz sudan, bardaktan, telefondan, televizyona her alanında olan bir iş olduğu için de oldukça keyifli bir iş.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii ki çok fazla problemleri var ama biz elimizden geldiği kadarıyla çalışırken keyif alarak, eğlenerek bu işi yapmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Zaten severek yapıldığında ve içten geldiğinde e, verimlilik artışı kendiliğinden oluyor ve başarı kaçınılmaz oluyor değil mi?
Tabii ki.
Her sektör için geçerli.
Evet.
E, peki hizmetlerinizin ve çalışmalarınızın detaylarından da bahsedecek olursak neler anlatırsınız bize?
Ben istiyorsanız size birazcık bizim şirketimizden de bahsetmek isterim.
Tabii ki. Hı hı.
Ee, şirketimiz Hindistan'ın en büyük lojistik şirketi.
Hı hı.
Dünyada yüz seksen ülke, üç yüzden fazla ofiste faaliyet gösteriyor. Çok uluslu bir şirket ve bizim Türkiye'deki yatırımımız Hindistan'daki e, merkezimizin Türkiye'deki bir e, yatırımı, girişimi.
Hı hı.
Ben beş yıldır, iki bin on sekiz Aralık ayından beri şirketin genel müdürü olarak bu pozisyonu icra ediyorum.
Hı hı.
Ee, çok ufak bir yapıyla başladığımız yolculuğumuzda bugün Türkiye'de yaklaşık yüz kırk kişiyle faaliyet gösteriyoruz. yedi tane ofisimiz var.
Hı hı.
Ee, İstanbul, Bursa, İzmir, Antalya, Mersin, İskenderun ve Ankara.
Hı hı.
En son geçen ay İskenderun ofisimizi açtık. Ee, Türkiye'deki çok büyük işletmelere ve e, KOBİ'lere e, deniz yolu, hava yolu, karayolu e, ve bunlarla ilgili diğer e, lojistik faaliyetleri konusunda hizmet vermekteyiz.
Hı hı. Hı hı.
E, lojistik sektörü zaten hiç bitmeyen bir kriz ortamı.
Hı hı.
Bir malın diğer bir tarafa zamanında ve e, en uygun şartlarda taşınması için müşterilerimize elimizden gelen servisi sunmaya çalışıyoruz.
Biz de başarılarınızın devamını diliyoruz. Tebrik ediyoruz sizi çalışmalarınızdan dolayı.
Sağ olun.
Peki sizi meslektaşlarınızdan ve rakiplerinizden ayıran özellikleriniz nelerdir?
Ee, çok rekabetin yoğun olduğu bir sektördeyiz.
Hı hı.
Ee, insan gücünün e, ve çalışanlarımızın şirkete sunduklarının şirketleri birbirinden ayırdığı, yani e, çalışana dayalı bir sektördeyiz biz hizmet sektörü olarak.
Hı hı.
E, bu konuda biz e, personelimize, çalışma arkadaşlarımıza yaklaşımımızda hep onları koruyucu, kollayıcı şekilde davranarak rakiplerimizle aramızdaki farkı e, çalışan sirkülasyonumuzu azaltmaya çalışarak, şirketin aidiyetini, kurumsal hafızasını daha yüksek tutarak e, çalışanlarımız, yani mutlu çalışanlarla mutlu müşteriler oluşturmak formülü üzerinden bir e, yolculuğumuz var.
Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla biz son beş sene içerisinde sadece iki bin yirmi üç biliyorsunuz sektörde, sadece bizim sektörümüz için değil, hem Türkiye hem dünyada zor bir yıldı pandemi sonrası.
Hı hı.
Daha öncesinde yaklaşık her yıl yüzde elli beş gibi bir büyüme oranıyla her yıl isti-, e, istikrarlı bir şekilde yüzde elli beş oranında büyüyerek biz e, iki bin yirmi iki Hizmet İhracatçıları Birliği'nde lojistik sektöründe on ikinci sıradaydık.
Hı hı. Hı hı.
E, aşağı yukarı yüz otuz milyon dolar gibi bir ciromuz var. Bu da e, şu anda deniz yolu taşımacılığında Türkiye'de yaklaşık yüzde bire yakın bir pazar payımız var.
Hı hı.
E, iki bin yirmi üçte hava kargoda daha iddialı bir pozisyona gelecek şekilde ekip arkadaşlarımızla daha güçlü bir işbirliğiyle hava kargoda daha fazla iş yapmaya çalışıyoruz. Karayolunda birazcık ürün yelpazemizi büyüterek daha çok müşteriye, daha çok pazar payı elde ederek iyi bir e, şirket konumunda sürdürülebilir bir şekilde çalışmaya çalışıyoruz.
Peki Bora Bey, geleceğe dair de konuşacak olursak, hedefleriniz ve planlarınız nelerdir? Hem firmanızın hem sizin vizyonunuzdan da bahseder misiniz?
Tabii ki. E, lojistik sektörü hiç uyumayan bir sektör.
Hı hı.
E, yedi yirmi dört faal ve dünyada da sürekli bir kriz bitiyor, başka bir kriz başlıyor. Ve en önemli konularımızdan bir tanesi sürdürülebilirlik.
Hı hı.
E, hem şirketimizin global vizyonu altında hem de bizim hedeflerimizde iki bin kırk yılında sıfır karbon ayak iziyle çalışan bir şirket olmayı hedefliyoruz.
Hı hı.
Buna göre e, globalde sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde girişimlerimiz var.
Hı hı.
E, doğal kaynaklar, rüzgar enerjisi, elektrik enerjisi, e, sıfır karbon salınımıyla çalışabilecek gelecek nesillere de e, faydası olacak şekilde e, devam eden lojistik faaliyetlerini sürdürmek için amaç, amaçlıyoruz, bunu amaçlıyoruz.
Hı hı. Umarız en kısa zamanda hedeflerinizin zirvesinde olursunuz Bora Bey.
İnşallah.
Ee, peki kimler bu mesleği yapabilirler? Hangi özelliklere sahip olmalılar?
Ee, şöyle söyleyeyim, yakın bir gelecek, geçmiş zamanda e, kızımın okulunda da dokuz ve onuncu sınıflara onların gelecekte kariyer planlamaları adına nasıl bir yol izlemeleriyle alakalı sektör tanıtımı, yani meslek tanıtımlarıyla alakalı bir e, davet aldım ve orada da şunu konuştuk onlarla, gençlerle.
Hı hı.
Şimdi genç nesil çok hızlı geliyor ve teknoloji çok hızlı.
Hı hı. Evet.
Ee, bu mesleği seçecek olan arkadaşlarım için söylüyorum, gençler için söylüyorum. Bir kere memur kafası, yani memur zihniyetinde olmamaları gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü bu işin durdurağı yok. Sizin müşteriniz çok acil bir durumda sizi mesai saatleri sonrası da arayabiliyor.
Hı hı.
Mesai saatleri sonrası diyorum ama bizim bir mesaimiz yok. Yani
Zaman kavramı yok aslında, değil mi?
evet, yani sadece belki uyuyabiliyorsanız uykunuzdayken duruyorsunuz esasında.
Gece gündüz. Hı hı.
İş hayatıyla özel hayatını bir denge içerisinde götürebilmeyi başarabilecek olan insanlar bunu yapmalı ve zevkle, şevkle, aşkla yapmalı.
Hı hı.
Çünkü çok problem çıkıyor ve o problemleri çözdükçe yılmadan mutlu olacak kişiler yapmalı. Yani problemden kaçacaklar değil, problemin üstüne gidip çözecek olanlar bunu yapmalı bence.
Hı hı.
Ee, severek yapmadıkları herhangi bir işi de yapmamalılar çünkü başarılı olamıyorlar.
Çok doğru.
Ee, aşkla yapacakları bir işte de bence başarılı olmamaları için bir sebep yok. İşleri ne yaparlarsa yapsınlar severek yapmalılar bence.
Çok doğru, çok haklısınız. Çok keyifli bir sohbetti Bora Bey. İyi ki geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Çok güzel.
Çok teşekkür ediyorum. Ben davetiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederiz, ne demek. Çok değerli bilgiler aldık sizden.
Sağ olun.
Programımızın sonuna yaklaşırken seyircilerimize son sözleriniz nelerdir?
Ee, seyircilerimize şöyle söyleyeyim. Ee, iki bin yirmi dört için sağlıklı, mutlu, başarılı, huzurlu, bol kazançlı, hep herkes için e, problemsiz bir e, hayat diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Sevgili Emre Bora Kıztan bizlerleydi. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.